Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde çemberde iç kuvvet formülünü elde etmeye çalışacağız. Değerli öğrenciler, dersimize başlamadan önce küçük bir tanıtım yapmak istiyorum. Değerli öğrenciler, özellikle üniversite sınavlarında geometri ortalamaları oldukça düşük. Arkadaşlar, onun için böyle bir ürün tasarladım. Arkadaşlar, öğrenciler bunu hem cetvel olarak kullanabilir, hem açı ölçer olarak kullanabilir. Bu ürünün en önemli özelliği arkadaşlar, burada çok kullanılan geometri bilgileri cetvelin üzerinde özetlenmiş ve öğrencilerimize sunulmuştur. Örneğin bu cetvelde uzunlukla ilgili bütün bilgiler mevcuttur. Arkadaşlar, öğrencilerimiz bunu kitap ayırıcı olarak da kullanabilir. Hatta arkadaşlar cetvel katlanabilir. Böylece yanında taşınması çok daha kolay bir şekilde getirilebilir. Bu özellikle etüt merkezi, dershaneler, özel okulların kendi reklamlarını ve promosyonlarını yapmak için kullanacakları ve öğrencilerimize verecekleri çok güzel bir hediyedir arkadaşlar. Çünkü öğrencilerimiz bu ürünü atmayacaklardır, yanlarında taşıyacaklardır. Çünkü gerçekten öğrencilerimiz buradaki geometri bilgilerini birbirleriyle karşılaştırarak öğrenecek ve böylece birbirleriyle karıştırmayacaklardır. Sınavda da geometri bilgilerini hatırlanması böylece çok daha kolaylaşacaktır. Arkadaşlar bu cetvel yalnızca uzunlukla ilgili bilgileri içeriyor. Arkadaşlar bu cetvelin alan ve hacim bilgilerini içeren cetveli açı ölçeri de tasarladım. Aynı zamanda açılar ve trigonometri bilgilerini içeren cetveli de tasarladım. Tabii bu tasarımların koruma altına alınması için de gerekli yerlere başvurular yapıldı. Öğrencilerimize çok faydalı bir ürün. Değerli öğrenciler, bu küçük tanıtımdan sonra dersimize başlayabiliriz. Arkadaşlar, dersimize başlamadan önce bazı bilgileri hatırlayalım. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar üçgenlerde benzerlik konusu. Arkadaşlar üçgenlerde benzerlik çok önemli bir konudur. Geometride pek çok formül üçgenlerde benzerlik bilgilerini kullanarak elde edilebilir, oluşturulabilir. Arkadaşlar üç tane iç açısı birbirine eşit olan üçgenler birbirine benzerdir. Ve eşit açıların karşı kenarları da orantılıdır. Örneğin bakın bunlar ters açıdır. Bu arada bir bilgiyi daha hatırlayalım. Ters açılar birbirine eşittir.
Bu açı alfa, bu açı alfa, bu açı beta, bu açı beta. Bakınız bu üçgenle bu üçgenin üç tane iç açısı da birbirine eşit olduğu için bu iki tane üçgen birbirine benzerdir. Örneğin bu eşit açının karşısındaki kenar ne? A. A bölü bu açının karşısındaki kenar ne? Z. A bölü Z eşittir. Alfanın karşısındaki kenar ne? B. B bölü bu üçgende alfanın karşısındaki kenar ne? X. B bölü X eşittir. Bu üçgende beta'nın karşısındaki kenar ne? C. Bölü bu üçgende beta'nın karşısındaki kenar ne? Y. C bölü Y. Bakın bunlar birbirine eşit. Bakınız örneğin burada B bölü X, B ve X alfa açısının karşısındaki kenarlar. C ve Y de beta açısının karşısındaki kenarlar. Arkadaşlar ikinci olarak hatırlamamız gereken bilgi, bir tane çemberde çevre açı var ve bu çevre açının gördüğü yay çevre açının iki katına eşit. Yani bu açımız alfa ise bu açının gördüğü yay iki alfa olur arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çevre açının köşesi çemberin üzerinde bir noktadır. Arkadaşlar bu ön bilgileri hatırladıktan sonra dersimize başlayabiliriz. Arkadaşlar öncelikle çemberde iç kuvvet konusunda bakınız iki tane kirişimiz var. Bakınız bu iki tane kiriş birbirlerini iki parçaya bölmüşler. Mavi ile çizmiş olduğum A ve B parçalarına bölünmüş. Kırmızı ile çizmiş olduğum X ve Y parçalarına bölünmüş. Şimdi biz A, B, X ve Y arasındaki bağlantıyı bulalım. Bunun için de öncelikle bir ne yapalım? Benzer üçgenler elde etmeye çalışalım. Arkadaşlar benzer üçgenleri şu şekilde elde edebiliriz. Bakınız ya D ve E'yi birleştiririz, B ve C'yi birleştiririz ya da B ve D'yi birleştiririz, C ve E'yi birleştirebiliriz. Örneğin biz ne yapalım? B ve D'yi birleştirelim. Bakınız burada B ve D'yi birleştirdik. Şimdi de C ve E'yi birleştirelim. Şimdi arkadaşlar biz burada ters açıların baktığı kenarları birleştirebiliriz. Mesela arkadaşlar şu A'yı buradan siliyorum, şuraya yazıyorum. Şuraya yazarsak daha iyi olur. Arkadaşlar biz ters açıların baktığı kenarları birleştirebiliriz. Mesela buradaki ters açımız Bu. Bunun ters açısı ne? Şu. Bu açıların baktığı kenarları birleştirebiliriz. Yani B ve D'yi birleştirdiysek bu açının karşısındaki kenarına C, E, C'yi, E'yi birleştirebiliriz. Eğer D ve E köşelerini birleştirseydik bu sefer bu açının karşısındaki açı şu açı olduğu için bu açının karşısında yani B ve C'yi birleştirecektik. Şimdi arkadaşlar burada şu bilgilerimizi kullanacağız. Bakınız ben şuraya alfa dersem şu açıya alfa diyorum. Bakınız bunun görmüş olduğu yer şu. Bakınız B C yayını görüyor bu alfa. Yani şurası arkadaşlar. Bu yay ne olur? Bu bilgiye göre iki alfa olur. Peki arkadaşlar bu iki alfalık yayı başka hangi çevre açı görüyor? Bakınız. Yani buraya burası iki alfa ise şurası alfa olur. Bakınız bu iki tane üçgende iki tane eşit açı yakaladık. İki tane üçgende iki tane iç açı birbirine eşitse üçüncü açı mecburen eşit olmak zorunda. Ama yine bunu çevre açıdan da bulabiliriz. Mesela buraya beta derim. Bu çevre açının gördüğü yer ne? Burası. O zaman burası iki beta olur. Aynı zamanda bu yayı gören başka çevre açı var mı? Var. O da burası. Burası iki beta ise bu açının ölçüsü de beta olur. Şu ön bilgiye göre. Şimdi arkadaşlar benzer üçgenleri yakaladık mı? Yakaladık. Bakınız. Benzer iki tane üçgenden bir tanesi bu. A B D üçgeni. A B D üçgeni benzerdir. Tabii şuraya üçgen işareti koyalım. Arkadaşlar A açısı bu üçgende şu açıyla eşit olan açı hangisi? Bu. Gene A köşesindeki açı. Yani A. Bakın B burada B açısının ölçüsüne beta'dır. D açısının ölçüsüne alfadır. Yine arkadaşlar buradaki açılar beta ve alfa olacak. Bu açıların sırası önemli arkadaşlar. Yani bu üçgende beta açısını, beta açısının olduğu köşene C. A C, alfa açısının olduğu köşene E.
Evet arkadaşlar, böylece benzer üçgenleri elde etmiş olduk. Diğer üçgen de şu arkadaşlar. Yani şu siyahla taradığım üçgenler birbirine benzer. Benzerlik oranını yazalım. Arkadaşlar şu eşit ters açıların karşısındaki kenarlar belli değil. Zaten bunlara da şu anda ihtiyacımız yok. Bu üçgende A B D üçgeninde alfa açısının karşısındaki kenar ne? A. Alfa açısının karşısındaki kenar A. Bölü bu üçgende alfa açısının karşısındaki kenar ne? Y. Yani A C E üçgeninde alfa açısının karşısındaki kenar Y. A bölü Y eşittir. Arkadaşlar yine A B D üçgeninde beta açısının karşısındaki kenar ne? X. Bakınız X. Yine arkadaşlar bu üçgende A C E üçgeninde beta açısının karşısındaki kenar ne? B. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparız. Bunu bununla, bunu bununla çarparız. Ne olur? A çarpı B eşittir X çarpı Y. Arkadaşlar böylece çemberde iç kuvvet bağlantısını üçgenlerde benzerlik bilgimizi kullanarak elde etmiş olduk. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, videolarımı tavsiye ederseniz sevinirim. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.